Bu adamın ağzından bir boğa boynuzu geçti. Mayıs iki bin onda binlerce seyirci boğa güreşi tarihine geçen korkunç bir ana tanıklık etti. kırk bir yaşındaki deneyimli matador Julio Aparicio devasa bir boğa ile karşı karşıya geldi. Ama bir anda hayvan ölümcül bir hamle yaptı. Boynuzu yukarı doğru fırlayarak Julio'nun çenesinin altından girdi. Çenesini, dilini ve damağını parçalayarak ağzından çıktı. Kalabalık şok içinde donup kaldı, Julio ise boynuzun üzerinde asılı kaldı. Yüzünden kanlar akıyordu. Hemen hastaneye kaldırıldı ve doktorlar onu kurtarmak için zamana karşı yarıştı. Acil trakeotomi sonrası yapılan altı saatlik bir ameliyatla parçalanmış boğazı, çenesi ve ağzı yeniden yapılandırıldı. Onu kurtaran doktorlardan biri durumu net bir şekilde anlattı. Neredeyse bütün ağzı yok olmuştu. Tüm ihtimallere rağmen Julio bu vahşi saldırıdan sağ kurtuldu. Ama o boynuzun yüzünü delip geçtiği an, boğa güreşi geleneğinde kaydedilmiş en dehşet verici sahnelerden biri olarak kaldı.